Merhabalar, bugün 101 Fizik 101 dersinin gravitasyon konusuyla ilgili soru çözümlerini yapacağız. 8 Ocak 2018 tarihinde yapılan final sınavının sorularından gravitasyonla ilgili olan kısmıyla ilgili başlayacağız. Soru 10 ile 13 arasında verilmiş. Kısa bir şekilde soruyu okursak, burada sorunun tamamı var. Ben soruyu kısa bir şekilde anlatayım. Bir gezegenden, dünyadan dışarıya doğru bir uydu fırlatıyoruz. Bu uydunun fırlatıldıktan sonra dünyanın yarıçapının onda biri kadar yukarıya doğru h yüksekliğine kadar gidiyor ve gittiği toplam mesafe dünyanın yarıçapının onda biri kadar yukarıya doğru gidiyor. Dolayısıyla bunu buraya gittikten sonra orbite, yani etrafındaki yörüngeye oturuyor ve bunun üzerinden sorular soruyor soru. Ben burada 10. soruda isterseniz bir şekli çizeyim. Şu dünyamız olsun. Yarıçapını RE diye alıyorum. Ve toplam bu uydunun çıktığı mesafeye h diyorum ve bu h'ın soru RE bölü 10 diye veriyor. Yani dünyanın yarıçapının onda biri kadar yukarıya doğru çıkıyor bu uydu. Evet, yani yaklaşık dünyanın yarıçapı 6000 kilometre olsa yaklaşık 1000 kilometre kadar veya 600 kilometre kadar neredeyse yukarıya doğru gidiyor. Rakamları vermemiş, hep RE, lambda ve diğer verdiği parametreler cinsinden cevapları istemiş. O yüzden bir rakam koyup çarpmaya bölmeye gerek olmayacak bu soruda. Evet, şimdi ilk şıkkı okuyalım. Diyor ki uydunun bu yörüngedeki hızının büyüklüğü nedir? Burada verdiği parametrelerden diğer bir tanesi de soruda kolaylık olsun diye sürekli aynı rakamları çarpıp toplamayayım diye lambda diye bir parametre tanımlamış. Bu da G çarpı G gravitasyon sabiti. Dünyanın kütlesi bölü dünyanın yarıçapına lambda diye bir parametre olarak tanımlamış. Bunun cinsinden ifade etmemizi istiyor bütün cevapları. Şimdi birincisinden başlıyorum. Bu yörüngedeki hızı nedir diyor. Bunun yörüngede kalabilmesi için şu şekilde bir dairesel yörünge izlediğini söylüyor problem. Dairesel yörüngede düzgün dairesel bir hareket izliyor burada. Ve hızı her zaman büyüklüğü aynı. Buna orbital hız, yani yörünge hızı diyoruz. VO diye yazıyorum bunu. Dolayısıyla VO'yu bulmamı istiyor. Bu uydunun yörüngede kalabilmesi için düzgün dairesel hareket yapacak ve sürekli hız değiştiği için, hızın yönü değiştiği için içeriye doğru radyal bir ivme var. Dolayısıyla yapmam gereken şey bu radyal ivmenin kaynağı olan çekim kuvveti. Bu çekim kuvveti dünyanın kütlesi M ile bu uydunun kütlesi küçük m diyorum buna. Bunların arasındaki gravitasyon çekim kuvveti. Şimdi bu kuvvet, yani F gravitasyon neye eşit? G çarpı küçük m çarpı dünyanın kütlesi bölü aradaki mesafenin karesine eşit. Dikkat edelim, burada aradaki mesafe dünyanın yarıçapı artı, çünkü merkezi ile bu uydu arasındaki uzaklığı almak durumundayım. Bu küçük r diye gösterdiğim şey dünyanın yarıçapı artı h yüksekliği. Yani RE artı h. Bu da soruda h RE bölü 10 diye verildiği için RE bölü 10 ile RE'yi toplarsam 11 bölü 10 RE buluyorum. Evet. Küçük R'nin ne olduğunu buldum. Şimdi denklemin sağ tarafını yazayım. F, G çarpı küçük m çarpı büyük ME bölü R kare eşit. Bu uyduya M çarpı A ivmesi verecek. Bu A dediğim şey radyal ivme. Bildiğimiz gibi radyal ivmeyi dairesel harekette, düzgün dairesel harekette bu yörünge hızının karesi bölü R diye yazabilirim. V0 kare bölü R. Bu iki denklemi birbirine eşitlersem M'ler birbirini götürür, R kare ile R birbirini götürür ve buradan V0 karenin G çarpı dünyanın kütlesi bölü aradaki mesafe olarak elde edebiliriz. Şimdi şuradan 11 bölü 10 RE olduğunu hatırlayalım. O zaman bu GME bölü 11 bölü 10 RE olacak. Şu kombinasyona soru bize lambda ismini verdiğini söylemişti. Dolayısıyla bu lambda bölü 11 bölü 10, bu da 10 bölü 11 lambda olarak bulunur. Bu V0'ın karesi. Ben V0 bulmam için bunun kökünü alacağım. 10 lambda bölü 11'in kökü olarak cevabın gördüğünüz gibi D seçeneği olduğunu buluyoruz. Evet, bu 10. soruydu. Şimdi 11. soruya geçelim. 11. soruda diyor ki uydunun bu yörüngedeki merkezcil ivmesi nedir? Bu daha da kolay çünkü merkezcil ivmeden kastım bu radyal ivme. Bu radyal ivmenin bir önceki soruda ne olduğunu zaten burada yazdık. Radyal ivme A kare V0 kare bölü R'ye eşit. V0 kareyi zaten V0 ne olduğunu burada yazmıştım. Dolayısıyla radyal ivme o da eşittir V0 kare bölü R. Bu R yine aralarındaki yani dünyanın merkeziyle bu uydu arasındaki uzaklık. Dolayısıyla burada V0 kareyi yerine koyarsam 10 bölü 11 lambda bölü R'nin değeri de 10 bölü 11 bölü 10 RE idi hatırlarsak. Dolayısıyla burada 10 bölü 11'i 11 bölü 10'a bölersem 10 bölü 11'in karesi çarpı lambda bölü RE olduğu bulunabilir. Bu da gördüğünüz gibi cevaplar içinde A şıkkı. Evet, şimdi 12. soruya geçelim. Burada da diyor ki uydunun bu yörüngedeki toplam mekanik enerjisi nedir? Toplam mekanik enerji ME diye yazıyorum. Neye eşittir? Bildiğiniz gibi mekanik enerji iki tür enerjiden oluşur. Kinetik enerji artı potansiyel enerji. Bu uydunun tepesinde hareket ederken bunun kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı v orbital. Onu da biraz önce bulmuştuk. Potansiyel enerjisi ise bu kinetik enerji. Üstüne yazayım. Kinetik enerji artı potansiyel enerji ise bu ikisi arasındaki çekim kuvvetinden kaynaklanan enerji. Bu da bildiğiniz gibi çekim enerjisi olduğu için eksi G çarpı küçük m çarpı büyük M bölü arasındaki mesafeye eşit, yani küçük r'ye eşit.
Bu değerlerin hepsini biliyoruz. Biraz önce V0 kareyi hesaplamıştık. Lambdalar cinsinden ifade edeyim bunu. 1 bölü 2 çarpı M çarpı V0 kare 10 bölü 11 lambdaya eşit. Biraz önce bulduğumuz gibi. Potansiyel enerjisi eksi G çarpı M çarpı dünyanın kütlesi ME diye yazalım. Bölü aşağıya da R'yi yine 11 bölü 10 dünyanın yarıçapı şeklinde yazıyorum. Bunu biraz daha basitleştirirsek 10 ile 2 birbirini sadeleştirir. Burası 5 bölü 11 lambda m olarak bulunur. Eksi sağ tarafta gördüğünüz gibi 11 bölü 10 yukarıya 10 bölü 11 diye geçecek. Bu da G çarpı M çarpı ME bölü RE'ye eşit. Yine soruda verilen parametre şu kısım lambdaya eşit. Dolayısıyla toplam mekanik enerji, bir daha yazalım, eşittir 5 bölü 11 lambda m eksi 10 bölü 11 lambda m. Dolayısıyla 5 bölü 11 eksi 10 bölü 11 eksi 5 bölü 11 lambda m olarak toplam negatif olarak buluyoruz. Bu da seçeneklerden E şıkkını veriyor. Evet, burada da E şıkkı doğru cevap. Evet, bu 12. soruydu. Şimdi 13. soruyu yapalım. 13'te bu 10 ile 13 arasındaki setin son sorusu. Bu soruyu da okuyalım. Diyor ki uyduyu bu yörüngeye yerleştirmek için ne kadar iş yapmamız gerekir diyor. Burada karıştırmamamız gereken önemli bir şey var. Burada gravitasyonun yaptığı iş değil de bizim uyduyu dünyanın üstünde hareketsiz bir şekilde duruyorken bunu tepeye, yörüngeye çıkarmamız için gereken toplam enerji, yapmamız gereken toplam iş nedir diye soruyor. Burada biraz önce mekanik enerjiyi hesapladık. Dolayısıyla mekanik enerji en son durumda eksi 5 bölü 11 lambda m olarak bulundu. Bu son enerji. O zaman benim ne yapmam gerekir? Dünyanın yüzeyindeyken bunun sahip olduğu potansiyel enerjiye benim yaptığım işi eklersem buna W diyorum. Bu bana en son toplam yapılan, toplam elde edilen mekanik enerji verecek. İlk potansiyel enerjimiz dünyanın yüzeyindeyken neye eşittir? Eksi G çarpı dünyanın yüzeyinde olduğu için, şuraya çizeyim basit bir şekilde hatırlatma amaçlı. Bu dünyanın kütlesi, bu da buradaki şu anda hareketsiz şekilde duran uydu. Bunun potansiyel enerjisi G çarpı M çarpı büyük M bölü RE'ye eşit. Artı W bana toplam mekanik enerjiyi, şurada bulduğum toplam mekanik enerjiyi yani 5 bölü 11 lambda çarpı M'yi verecek. Şu kombinasyon yine hatırlatayım. Şu kombinasyon zaten lambda diye tanımlanmış idi. Dolayısıyla aslında bize söylediği şey eksi lambda m artı iş eşittir eksi 5 bölü 11 lambda m. Eksi lambda m'ni sağ tarafa artı diye geçiriyorum. Dolayısıyla yapılan iş lambda m eksi 5 bölü 11 lambda m. Bu da gördüğümüz gibi ikisinin arasındaki fark, yani 6 bölü 11 lambda m'e eşit. Evet, bu 4 parçalık yani cevaplardan C şıkkı. Bu dörtlük soru setinin sonuna geldik. Şimdi bir sonraki üçlük soru setini çözelim. İlk önce soruyu okuyayım. Soruda diyor ki şekilde halka şeklinde bir cisim düzgün dağılmış M kütlesine sahiptir. Yani yüzük şeklinde halka şeklinde bir şey var. Düzgün dağılmış yani homojen bir şekilde dağılmış. Bunun tam orta noktasından yukarıya x kadar uzaklıkta bir M kütlesi yerleştiriliyor. Dolayısıyla eğer bunu çözersem bu da 14 ile 16 arasındaki sorular için geçerli. Şu şekilde bir gördüğünüz gibi bir yüzük var. Bu yüzüğün ortasından yukarıya doğru x kadar uzaklıkta küçük bir kütle var. Bunun kütlesi m. X kadar uzaklıkta bulunmaktadır diyor. Bu yüzüğün yarıçapı R. Ardından 3 tane soru sormuş. Birinci sorduğu soru şu. Sistemin gravitasyonel potansiyel enerjisi neye eşittir? Gördüğünüz gibi bu yüzük ve yüzükten tam ortasından x kadar yukarıda olduğu için yüzüğün her noktasına bu m'in uzaklığı aynı olacak. Çünkü tam ortasından yukarıya doğru şu şekilde elimle gösterirsem uzandığı için bu yüzüğün her noktasına aynı eş uzaklıkta olacak. Bu yüzden yüzüğün üzerindeki her noktanın katkısı, potansiyel enerji katkısı aynı olacak. Bu mesafeye S dersem, yüzüğün yarıçapı R, orta mesafesinden M olan uzaklık X olduğuna göre potansiyel enerjiyi U diye gösteriyorum. U, çekim olduğu için gravitasyon eksi G çarpı küçük kütle çarpı büyük kütle bölü S'ye eşit. Burada S dediğimiz mesafe gördüğünüz gibi şurası 90 derece olduğu için R kare artı X karenin köküne eşit. Bunu burada yerine koyarsam U yani gravitasyonel potansiyel enerji G M büyük M bölü R kare artı X karenin köküne eşittir. Bu da gördüğünüz gibi seçeneklerden C şıkkına eşit olduğunu görüyoruz. Bu C şıkkı doğru. Bu 14. soruydu. 15. sorudaysa yine aynı durumda diyor ki halkanın parçacığa uyguladığı gravitasyon kuvvetin büyüklüğü nedir? Dolayısıyla büyüklüğünü soruyor. Büyüklüğünü sorduğu için yönü X, Y, Z, I, J, K vesaire bunun gibi bir şey değil. Eksisi artısı bunlar da önemli değil. Sadece büyüklüğünü soruyor. Biz biliyoruz ki F kuvveti gravitasyon korunumu kuvveti olduğu için potansiyel enerjinin gradyantına eşittir. Burada büyüklüğünü sorduğu için dışına mutlak değeri yazıyorum. Kısacası U'yu biraz önce bulduk. U'nun türevini alacağız. U gördüğünüz gibi burada sadece X'e bağlı. Ne Y ne de Z var. Sadece bir boyutlu. O zaman benim gradyantımın Sadece d bölü dx olarak yazabilirim. Yanına yönünü yazmama gerek yok çünkü yönüyle ilgili bir şey sormuyor. Sadece büyüklüğünü soruyor. O yüzden bu biraz önce bulduğumuz ifadenin x'e göre türevini alacağım. Gm bölü r kare artı x karenin kökünün türevini soruyor benden. Evet, bunun türevini alacağım. Bunun türevini alırken sabit olanları dışarı çıkarıyorum. Eksi g'yi çıkardım, m'i çıkardım, büyük m'i de çıkardım. Elimde d bölü dx. Kökü şu şekilde ifade etmek istiyorum. R kare artı x karenin eksi 1 bölü 2. kuvveti olarak yazdım. Şimdi bunun türevini alacağım. Türevini alırken türev tabii ki ilk önce üsse etki edecek ve üssü öne geçirecek. O zaman eksi g m m yazıyorum. Çarpı eksi 1 bölü 2 başa geçti. Ardından bu fonksiyonun içinin türevini alıyorum. Buradan x'e göre türev aldığıma göre bana 2x verecek. Ardından da üssü bir azaltacağım. Kuraldan hatırlıyoruz. R kare artı x karenin eksi 1 bölü 2 eksi 1 yani eksi 3 bölü 2. kuvveti olacak. Burada birazcık bunu düzenleyeyim. Eksiler birbirini götürecek. 2 ile de 2 birbirini götürürse F kuvvetinin büyüklüğü G çarpı M çarpı büyük M x bölü R kare artı x karenin gördüğünüz gibi 3 bölü 2. kuvveti olarak bulunur. Bu da 15. sorudaki seçeneklerden D şıkkına karşılık geliyor. Şimdi 16. soruya geçelim. 16. soru ise biraz kavramsal bir soru sayılabilir aslında. Diyor ki soruda x mesafesi halkanın yarıçapına göre çok büyük olduğunda halkanın parçacığa uyguladığı gravitasyonel kuvvetin büyüklüğü nedir diyor. Yani x çok çok büyüktür r olduğu durumda f'in büyüklüğü nedir? Sorduğu soru bu. Matematiksel olarak bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi burada r kare artı x kare ifadesi x çok çok büyüktür r için yaklaşık olarak r kareye r kare artı x kare üzeri 3 bölü 2 yaklaşık olarak gördüğünüz gibi x kare üzeri 3 bölü 2'ye, bu da x kübe eşittir. Yani burada r kareyi ihmal edebilirim. Eğer x kare x r'den çok büyükse x kare r kareden çok çok daha büyüktür. Dolayısıyla r kareyi ihmal edebilirim ve bu toplam r kare artı x kare toplamı sadece x kare diye yazılabilir. Bunun da 3 bölü 2. kuvvetini alırsam x kare üzeri 3 bölü 2 x küp verir. O zaman yanına yıldız koyduğum bu f ifadesini bir daha yazayım. O zaman f ifadesi eşittir G M büyük M x bölü aşağıdaki 3 bölü 2. kuvveti sadece x küp diye yazıyorum. Küple şunu götürürsem bu f kuvvetinin büyüklüğü ne zaman x çok çok büyüktür r iken G M M bölü x kareye eşit. Burada G M M bölü x kare aslında bizim bildiğimiz iki tane noktasal parçacık, bir tanesinin kütlesi m, diğerinki büyük m ve aralarındaki mesafe x iken aralarındaki kuvvetin büyüklüğü. Yani Newton'un formülü aslında.
Bu duruma gelmesinin sebebi ne? Bir halka, eğer halkadan çok çok daha uzaksam o halka artık halka olduğunu göremem. Noktasal bir parçacık gibi gözükür. Dolayısıyla aslında bu işlemleri hiç yapmayıp Newton sabiti çarpı birincinin kütlesi çarpı ikincinin kütlesi bölü uzaklığın karesi olarak zaten yazabilirdik. Evet, bugün 2018, Ocak 2018 final sınavının gravitasyonla ilgili soru çözümlerini yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.